Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Yani ben zaten artık peş peşe video attığımı siz de biliyorsunuz. Niye ben de bilmiyorum, artık böyle peş peşe video atıyorum. Yani ben hem mutlu oluyorum hem de sizin izlemeniz için. Bugün şöyle bir şey var, Fortnite oynayacağız. Yani niye diye sormayın, canım istedi. Hiç Fortnite oynamıyorum. Bugün Fortnite oynayacağım. Yani oynayamaz mıyım? Bence çok güzel yani oynamak. Yani benim için harika bir oyun. Yani şimdi yani demeyi bırakayım da neyse. Şimdi oyuna başlayacağız. Şimdi oyuna başlayacağız. Tamam neyse. Şimdi başlıyoruz. Bak baba. Arkadaşlar ben biraz bekleyeceğim şimdi. Arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle hemen buradan Battle Royale seçelim. Arkadaşlar bu arada kral tacım var Battle Royale'de. Ya Battle Royale oynamayacağım ya da. Çünkü kral tacımı kaybetmek istemiyorum. Burada arkadaşlar kral tacı kazandığım için şöyle bir şey var. Sıfır inşa da oynamayacağım. Sıfır inşa da oynamayacağım. Ne oynasam? Arkadaşlar bence VS ya. Evet, VS oynayayım. Arkadaşlar bu arada aranızda Fortnite oynuyorsa benim ismimi şöyle vereyim. Arkadaşlar ismim hemen şurada yazıyor. Dumplofish 5702. Bunu yazarsanız beni bulabilirsiniz. Yani Fortnite'tan da arkadaş ekleyebilirsiniz beni.
Red vs Blue'da da iyiyim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bakın, kral tacım yok ya, şimdi var bak. Çok güzel ya. Arkadaşlar bakın, bende şu kurt kostümü var. Bir de şu adamdaki kostümün aynısı var. Neyse. Şimdi silahları yavaştan seçeyim. Ve son silah da şurada. Şuralarda olması gerekiyor. Burada. Hemen uçalım. Bir. Arkadaşlar bakın. Biraz önce adam vardı, indiremedim ama şimdi. Ya şu yapılar resetlensin ya. Yapılar resetlensin. Çok fazla yapı var. Build reset. Şimdi resetlenecek arkadaşlar. Resetlendi. Evet. Arkadaşlar bakın, böyle yapı yapmak çok kolay PlayStation'da. Hop hop hop. Ya öldüm ya. Ama yani ölürüm de net. Silahlarım inşallah gitmiyordur. Arkadaşlar ya bu ne ya? Silahlarım gidiyor ya. Ben de diyorum niye herkes silah değiştiriyor.
Şundan da uçmayı alayım. Uçmayı şuraya koy. Bunu da buraya. Uçmayı yer değiştir. Tamam. Arkadaşlar bakın bu ne söyleyeyim mi? Böyle yediğiniz zaman bacaklarınız çok güçlü. Tamam. Şimdi dalabilirim. Aha orada. Hop. Arkadaşlar öleceğim galiba. Uç. Şimdi hop. Ye. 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 İndirdim. Hop arkadaşlar gördüm onu da. Tamam o da gitti. Aha. Şurada. Hop. Allah. Kaç. Hop. Arkadaşlar doldurdum şarjör. Şarjör doldurdum ve indirdim. Hop. Bu da gitti. Şöyle kırayım şunu. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu çok güzel oynuyorum. Yani pro sayılmam da orta diyelim. Yani kendimi de o kadar iyi zannetmiyorum. Çünkü Battle Royale'de bazenleri ölüyorum. Yani şu ana kadar zaten VS'de bir kere öldüm. Arkadaşlar bu arada PC'de oynamak çok zor. Ve şu an PlayStation oynuyorum. O zaman bakın şurada köşede Dumplon Fish yazıyor. PlayStation logosu. Yani ben PlayStation'da oynuyorum. Hop. Aa. Yani işte arkadaşlar. Böyle ölüyorsunuz. Ve kötü yanında tüm silahlarınız gidiyor. Şunu da alayım. Şunu da alayım yeter. Şunu at. Şöyle tamam. Arkadaşlar ne yapmışlar lan? Olmuş. Hop. Gidelim.
Hop, gördünüz mü? Hop, gördünüz mü arkadaşlar? Benim gibi böyle güzel yapı yapmak istiyorsanız bana abone olun. Ben de size öğreteyim. Adam var. Hop. Evet. De. Arkadaşlar bir de adam öldürdüğünüz zaman canınız da fullenmiyor. Sadece galiba yarım doluyor. Benim şu an canım 75 mesela. Hop, hop. Birazdan belki de değişir, ben ne bileyim. Bakın arkadaşlar adam hemen şurada İnternetim çöktü ya. Hop hop. Ya arkadaşlar işte bak ölüyorsunuz. Arkadaşlar şu an bir kere bile öldüğüm zaman videoyu bitiriyorum. Hatta 3 kere öldüğümde. Ben kazmayla geziyorum da mantıksız galiba, evet. Şu build'ler resetlensin. Arkadaşlar bakın. Sadece minigun alacağım. Minigun'la ben herkesi indiririm. Arkadaşlar bak şurada adam var. Bakın şöyle dolduracağım. Şöyle arkadaşlar doldurdum. Şimdi bakın. Buradan gidiyorum da. Bakın arkadaşlar burada beni artık göremezler. Bakın arkadaşlar burada artık beni görme şansları yok. Hem çelikten hem de çelik gözükmüyor. Yani şu an burada beni göremezler.
Şöyle kalsın. Şuradan hop hop. Her yerde de millet kanatlarla geziyor. Kaç. Öleceğim ben kesin, kaç. Zaten 3 kere ölürsem videoyu bitiriyorum. Peki. Aa arkadaşlar bunları ben koymuşum. Şöyle. Arkadaşlar ya da daha zorlayıcı olsun. Bir kere öldüğüm zaman direkt video bitiyor. Yani zorlayıcıyı severim. Arkadaşlar bu arada ne yaptım be? İlerle. Yok. Şöyle. Hop hop. Evet. Böyle yaptığım zaman şuraya geleyim. Şuradan birini öldürsem zaten yeter. Arkadaşlar adam hile açmış. Bakın. Hem de bizim takımda. Bir kere öldüğüm gibi kapatıyorum hadi. Bakın orada. Adam testereyle geziyor. Öldürdüm bunu. Hop hop. Arkadaşlar bu arada build'ler resetlenir. Adam hop. Oo. Fazla canımı götürme. Öldüm. Arkadaşlar video bitiyor. Sizi çok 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 seviyorum. Başka bir videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı